Peki hocam diğer taraftan da biraz önce bahsettiniz işte evin içerisinde koridorda dahi yürüyecek yer olmamasından bir odanın komple eşyalarla yığılmış bir şekilde yer işgal etmesinden. Bu noktada şimdi bir ev, ev yaşantısını düşünürsek ev ortamını düşünürsek fiziki olarak işte eşyaların yığılmasıyla birlikte oranın etkilenmesi, bozulacak şeyler, küflenecek şeyler... Hijyen açısından risk oluşturacak durumlar. Peki, biriktirme hastalığı bu noktada fiziki hastalıklarla bir ilişkisi var mı? Örneğin sebep açıyor mu, yol açıyor mu gibi. Çünkü aklıma şu geliyor, sosyal medyada son zamanlarda özellikle çokça karşılaştığımız veya psikiyatri kliniklerine, acil servislere, başvurularda çöp ev kavramından evet. bahsediliyor çünkü. Kamyon kamyon eşya çıkartılan evler. Fiziksel hastalıklarla bir ilişkisi var mı? Sizin var. gördüğünüz. E, tabii şöyle düşünün. E, o o kadar e, malzeme e, hijyeni imkansız hale getiriyor. Evet. Ve birçok kişi e, yer kalmadığı için e, sağlıklı bir gıda tüketimi içinde de olamıyor. Sağlıklı sıvı tüketimi içinde de olamıyor. Yani hem e, işte, Beslenmeyle ilgili bozukluklara dolaylı olarak sebep olabiliyor, hı hı. yangına sebep olabiliyor, ee, çeşitli e, enfeksiyon hastalıklarına sebep olabiliyor. Ee, bunları söyleyebiliriz yani bunlar e, çok hı hı. E, sık karşılaşılan problemler. Hı hı. Biriktirilen şeyin doğasıyla da ilişkili ama ne biriktirilirse biriktirsin, e, belli oranda sağlık riski oluşturuyor ama hijyen açısından daha sıkıntılı şeyler biriktirildiğinde bu sağlık riski daha da artıyor. Evet. Belki daha erken zamanda başlıyor ve evet. daha da riskli oluyor.